Ya tabii.
Oy.
Oğlum daha demin bayılacağım diyor, şimdi ne diyor ya.
Oğlum yine kasa çıkardı lan.
Bizde ortam böyle.
Ben açamıyorum mesela, şu an kafayı yiyeceğim.
Lan ulan premium gelse var ya.
Bir dahakine ben açayım mı odayı?
Oğlum siz nasıl açıyorsunuz bunları ya?
Kanka o açabiliyor. O odayı açtığı için ona geliyor.
Lan ne alakası var? <laughs>
Eşek işte.
La öyle bir şey yok, kandırıyor seni ya.
Ya sen ne şerefsiz bir adamsın ya.
<laughs> Kandır.
Ya sen ne vatan haini putperest bir insansın.
Oğlum mal mısınız?
Ya konuşma ya.
Aynen.
Ya ben de diyorum bu adam nasıl açıyor bunları ya.
Allah
Eşek işte.
Ya senin Allah belanı vermesin ya.
kalk yürü git ya. Bu da çocuk kandırıyor.
Ya az niye daha önce söylemiyorsun?
Ka ben de daha yeni fark ettim.
<laughs> Daha yeni fark ettin.
Ya
Ha, aynen.
adam da açmadı.
Ne çıkar?
Oğlum %0 ihtimal ha varmış o
Üş.
Bak şu Ranger'lar güzel olur.
yüzden.
Bakayım ne çıkacak. Peki tahmin edeyim.
Aa, benim mage buradan çıkıyormuş.
Bak yukarı çık. Sana çıkacak şey söyleyeyim mi? Sana çıkacak şey ya minigunner ya da paintball'dur.
Çıkmayacak lan. Çıkmayacak lan.
Minigun.
Minigunner çıkacak.
<laughs>
Ne dedim ben?
O zaman
You dead bro. GG. Ha.
Aç.
Ha.
Ananı sikeyim.
Ranger mı bu? Ne lan bu? Soldier.
Cır.
Kill me, kill me, kill me.
Oğlum Ranger istiyorum ben ya.
Bu ne?
Kill me.
Minigunner'ı ne ya?
Minigunner. Adam minigunner çıktı amına koyayım ya.
Bir gönülle sığmaz hani bir.